Merhaba, bugün otuz kilometre bir uygulanan radar uygulaması ile ilgili bir video hazırladım. İnsanlar bu uygulamaya çok tepki verdiler. Bu uygulamadan rahatsız oldular. Tam olarak neler yaşandı, neden rahatsız olmuşlar merak ettim. Öğrencilerimle iletişime geçtim. Onların yorumlarını merak ettiğim için onlara sorular sordum. on sekiz yirmi beş yaş arasındaki gençlerin verdiği tepkileri aldım, not ettim. Bugün sizinle onları paylaşacağım. Hadi gelin başlayalım. Her yıl bayramlarda ve tatilde milyonlarca insan yolculuk yapıyor, şehir değiştiriyor. E bu yolculuklar ve şehir değişiklikleri esnasında da kazalar oluyor. Fakat bu kazaların içeriğini inceleyecek olursak, bu kazaların birçoğu hız sınırlarının aşılmasından, kontrol kayıplarından oluyor. Sorduğum sorulara aldığım cevapları paylaşacağım sizinle. yirmi iki yaşında Zeynep diye bir öğrencim. Radarların koyulmasına karşı değil, fakat bazı bölgelerde T E M örneğini verdi. T E M'de bir bölgede yetmiş kilometre hız sınırı varmış. Fakat yol üç şeritliymiş. Buradaki hız sınırı bence yeterli değil hocam şeklinde cevap verdi. Ama aynı zamanda da yetmişte gidersek T E M'deki kaza riskinin daha da arttığını, çünkü diğer sürücülerin yetmişle gitmediği ve yetmişle giden araca baskı uyguladığı gibi bir bilgi verdi. Emre diye bir öğrencimle konuştum. on dokuz yaşında ehliyetini yeni almış. Ben dedi her kurala uymaya çalışıyorum. Fakat bazı tabelalar gözükmüyor ve o tabelaları görmediğim için de o hız sınırına uyamıyorum ve o hız sınırına uyamadığım için de cezayı yiyorum. Bu biraz üzücü ve moral bozucu dedi. Dilan diye bir öğrencimle görüştüm. Kendisi sosyal medya uzmanı olarak çalışıyor. Hocam dedi, radar benim gözümde çok iyi bir uygulama değil. Onun yerine tabelalar olsa, benim hızımı yazsa ve lütfen yavaşla gibi uyarılar verse, daha sonra ceza işlem uygulansa belki daha insancıl olur dedi. Arda diye bir öğrencimle görüştüm. Mühendislik okuyor öğrencimiz. Dedi ki belki saatleri ayarlamak lazım. Gece üçte elli yazan bir tabelada elli altı ile geçtiğim zaman ceza yemek beni gerçekten çok üzüyor dedi. Yasemin diye bir öğrencim var, yirmi yaşında. Ben araba kullanırken sürekli ceza yiyeceğim diye korkmak ve tedirgin olmak araba kullanırken dikkatimin dağılmasına sebep oluyor. Ben daha yeni araba kullanıyorum zaten. Böyle bir baskı istemiyorum. Onun yerine uyarı olsa daha sağlıklı olabilir şeklinde bir yorum yaptı. Elif yirmi üç yaşında. Radar sistemleri çok gelişmiş ama bununla birlikte yol kenarlarının aydınlatılması, tabelaların aydınlatma sisteminin olması gibi durumların da gelişmesi buna katkı sağlayacaktır Bizim trafik kurallarına uymamızı da destekleyecektir gibi bir yorumda bulundu. Mert on sekiz yaşında daha ehliyet almamış ama abisinin kullandığı araçtan örnek verdi. Bazen dedi radar cihazlarını öyle yerlere koyuyorlar ki kendimizi tuzağa düşmüş gibi hissediyoruz. Lütfen bunları adil ve görünür şekilde planlayın şeklinde bir açıklamada bulundu. Sena diye bir öğrencim yirmi beş yaşında. Yolların renkli olması, ışıklı olması, radarın kendini belli etmesi daha şık ve daha insani olacaktır diye düşünüyorum dedi. İnsan odaklı sistemler daha etkili olacaktır açıklaması yaptı. Efe diye bir öğrencimle konuştum. Bilgisayar mühendisliğinde okuyor. Radarları dedi yapay zeka ile birleştirsek bütün verileri alsa, sürücünün yaptığı tek bir hatadan değil de bütün sürüş sürecini incelese belli bir hız yapmış olabilir ama geri kalan yolculuk boyunca hız sınırlarına uymuştur. Bu durumda sadece bir uyarı göndersek de ceza kesmesek, bir bilgi havuzu oluştursak, kişiyi analiz etsek, sürüş analizi etsek daha güzel olmaz mı dedi. Gördüğünüz gibi öğrenciler inanılmaz çocuklar. Kafaları da gerçekten inanılmaz çalışıyor ve geleceğe yönelik önerilerde bulunuyorlar. Şimdi de dünyada ve Türkiye'de nasıl uygulamalar var? Bu uygulamaların detaylarına baktım. Hadi onlarla devam edelim. otuz kilometrede bir radar kontrolü başlığı altında hem sosyal medyada hem insanlarda oluşan tepkiler genellikle şöyle. Bu bir tuzak mı? Devlet bize tuzak mı kuruyor? Devlet vatandaşına böyle bir uygulama yapar mı? Bu kadar da olmaz artık. Ama aslında sorulması gereken sorular sanırım başka. Radar özgürlüğü mü kısıtlıyor yoksa sizin özgür bir şekilde yaşamanızı mı sağlamaya çalışıyor? Yani aslında bunu bir trene benzetebiliriz. Ray onun özgürlüklerini kısıtlamaz, onun özgür kılınmasını sağlar. Ne zaman ki tren raydan çıkar, o zaman kaza yapar ve kontrolden çıkmış bir tehlike haline gelir. Hız sınırları da aslında böyle. Her yola uygun hız sınırları planlanır. Hız sınırları ile birlikte kaza riski en aza indirilecek şekilde tasarlanır. Yol buna göre tasarlanır ve uygulamaya koyulur. Türkiye istatistiklerine bakınca neredeyse yüzlerce ölüm ve altı yedi bin civarında yaralanmalı kaza gerçekleşiyor her bayramda. iki bin yirmi dört yılında radar uygulaması başlamış. Radar uygulaması ile birlikte gelen istatistiklere göre ölümlerde yüzde otuz altı, yaralanmalarda da yüzde otuz beş azalma tespit edilmiş. Ama toplumun verdiği mesajı da görmemiz lazım. Öğrencilerimizin verdiği mesajı da görmemiz lazım. Şimdi bu kadar isyan çıkınca vatandaş şunu söylüyormuş gibi oluyor. Ben kurallara uymam, basar giderim. Aslında bunu söylemek istemiyor. Aslında söylediği şey bazı yolların hız sınırları mantıklı değil. Dümdüz bir yol, üç şeritli bir yol ve hız sınırı elli ise ya da tabela yeterli değilse insanlar bunu fark edemiyor ya da kabullenemiyor. O zaman da ceza yiyorlar. Bu ceza ile birlikte de adaletsiz hissediyorlar ve adaletsizliğe isyanda bulunuyorlar. İşte bu yüzden karar vericilerin, bölgesel karar vericilerin, Sadece kontrol etmesi değil, empatiyle belki de sınırların yeniden belirlenmesini sağlamalı. O zaman bu sistemin doğru çalıştığına, insanların bu kurallara uyması gerektiğine ikna etmek çok daha kolay olacaktır. Eminim ki bu sistemde hiç kimse art niyetli değil. Herkes iyiyi düşünüyor. Fakat uygulamada taraflar birbirine yaklaşmakta zorluk çekiyor. Tabii ki çözüm önerileri için biraz yurt dışına da bakmak lazım. Ben de öyle yaptım. İsveç'te radarlar sadece ceza yazmıyor, aynı zamanda hız sınırlarına uyan ve kuralları bozmayan, kurallara aykırı davranmayan sürücülere ödüllendirme sistemi de yapıyorlar. Almanya'da dijital hız panoları var. Türkiye'de de birkaç yerde var. Senin geçerken hızını gösteriyor ve hızın düşük ve sınırlara uygunsa yeşil ışıkla devam etmeni sağlıyor. Ama bunun sonucunda bir ceza yazmıyor, sadece uyarıda bulunuyor. Amerika'da hız cezalarının yanında bir de birden fazla kez hız cezası yediyse eve uyarı mektupları gönderiliyor. Artık yeni nesille birlikte kullandığımız elektronik cihazlarla birlikte emojiler hayatımızın bir parçası oldu. İngiltere'de radarlara emoji sistemini eklemiş. Radarların üzerine led paneller yapmışlar. Hızlı sürücülere ceza uygulanır, üzülen emoji, kurallara uyan sürücüler için de gülen emoji paylaşıyorlar. Aslında sistem şunu anlatıyor. İyi niyetli denetim güvenli yollar yaratır. Dolayısıyla vatandaşların da insanların da bu kurallara uyması kolaylaşır. Biraz da Türkiye için çözüm önerilerinde bulunalım. Öğrencilerimizi dinledik. Yurt dışında yapılan uygulamalara baktık. Türkiye için neler yapılabilir? Şöyle özetledik. Radar ve dijital hız ekranının kombinasyonu yapılabilir. Her radar ceza kesmez. Bazı radarlar hızını göstererek uyarıda bulunabilir. Bölgesel hız sınırlarında hatalı olduğu düşünülen yerler bir kez daha gözden geçirilebilir. Belki hız sınırlarında düzeltmeler yapılabilir. Tabelaları fark etme konusunda zorluk çektiklerini söylediler. Belki renkli asfaltla hız sınırları insanların dikkatini çekecek şeklinde yeniden yapılandırılabilir ve tabelalar daha dikkat çekici hale getirilebilir. Belki ışıklarla desteklenebilir. Radar verileri kamuoyuyla paylaşıldı, daha detaylı paylaşılabilir. Hız yapanlara direkt ceza uygulaması değil, belki mail göndermek, S M S göndermek gibi işlemlerle başlayabiliriz. Böylelikle takip edildiklerini, kontrol altında olduklarını hissederler. Kurallara uyma konusunda daha çok dikkat çekebilir. Belki insanların yoğun olmadığı dönemlerde hız sınırlarında değişiklikler yapılabilir. Tabii bunun için iyi bir veri, iyi bir altyapı oluşturmak ve bu bilgileri toplamak, doğru karar almak lazım. Bunun için biraz zaman gerekebilir ama gelecek için düşüneceğimiz planlardan biri olabilir. Bunlar sadece güvenliği arttırmayacak. Aynı zamanda Toplumla kurulan güvenlik köprüsünü de arttıracak. İnsanları dinlemek, onların sesini duymak, çözüm üretmek, onları çözümün bir parçası yapmak belki geleceği daha iyi oluşturmakta, güvenlik kültürünü daha iyi oluşturmakta fayda sağlayacaktır. Bugün bir radar uygulamasını konuşuyoruz ama aslında yarın için toplumsal bir model öneriyoruz. Bir toplum düşünün, kuralı koyan, anlatan, gerektiğinde geliştiren, gelecek ancak böyle şekillenir. Güvenlik kültürü ancak böyle oturur. Sadece karar vermek değil, güveni de yönetmek gerekir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.